Sayın Cumhurbaşkanı yeni anayasa çağrısı oldu. Ee, nasıl değerlendirirsiniz?
Çağrı yapanların önce anayasaya uyması lazım.
Şunu söyleyeyim, iki bin on yedi referandumunda bu yeni sistemi getiren bu iktidar, yani kim? Recep Tayyip Erdoğan. Ne dedi? Bir kişi en fazla iki kez Cumhurbaşkanı adayı olur dedi. Bu hükmü koydu. Doğru mu? Daha sonra bunu kim ihlal etti? Üçüncü kez aday oldu. Yine Recep Tayyip Erdoğan. Anayasayı ihlal eden, anayasayı bir anlamda tanımayan bir zihniyet anayasa teklifinde bulunuyor. Oysa hep diyorum, anayasa bir uzlaşı metnidir. Yani bir ülkenin yüzde doksanı kabullenmeli. Barolar, üniversiteler, siyasi partiler, tüm toplum kabullenmeli. Ama yirmi bir yıldır böyle bir şey görmedik. Bu ülkenin çok temel sorunları var. Bir, erkler ayrılığı sorunu var. Bugün meclis açıldı. Bakın, yasama ve yargı yürütmeyi denetleyemiyor. Bu ülkede bir yargı bağımsızlığı sorunu var. Can Atalay cezaevinde. Türkiye'nin evet sorunları var. Bu sistemin sorunları var. Ee, parlamenter rejimin e, kural ve kuramlarından uzaklaştığımız için, tüm sistemi tek adama e, teslim ettiğimiz için bu ülkenin e, çok temel sorunları var. Ama ben onlarda bunları çözmeye yönelik adımları görmüyorum. Onların aklı başka yerde. A K P'den ve Recep Tayyip Erdoğan'dan Türkiye'nin yapısına, dokusuna, kumaşına çağdaş bir anayasa beklemeyin, gelmez.
Anayasalar iktidarın merkezi otoritesini daha güçlendirmek üzerinden kurgulanamaz. bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası bu açıdan hatırlamaya değerdir. yirmi bir Anayasası hakimiyetin milletin egemenliğinden kaynaklandığını kabul eder. Merkezi yönetim yerine yerelden inşayı ve halkların bir aradalığını savunur. Bugün bunları savunmak bile suç sayılmaktadır. Oysa bunlar bu cumhuriyetin kurucu gerçekleridir ve üzerinden tam yüz iki yıl geçmiştir. Demokratik Cumhuriyet'in anayasasının mümkün olan en geniş katılımla ve halkların ortak yaşam ufkuyla yapılmasıyla daha güçlü ve gerçekçi olacaktır. Geleceğe, özgürlüğe ve barışa olan inancımızda, demokratik siyasetteki kararlılığımızda, demokratik bir anayasanın yapılması için mücadelemizi kararlılıkla sürdüreceğiz.
Biz bu konuda e, bir e, kısmi açıklamada bulunmuştuk. Yerel seçimlere giderken e, ülkemizde seçim rekabetini etkileyebilecek bir anayasa değişikliği konusunun bugün değil ama yerel seçimden sonra İYİ Parti'nin hassasiyetleri doğrultusunda yürütülebileceğini e, ortaya koyduk. Bizim öngörümüz ve çağrımız bu tartışmaların yerel seçimden sonraya bırakılması yönündedir.